Bizim paramızla yaptırdığı dövmeyle Ozan'ı kandırmaya çalışıyor.
Paramızı aldığında kızdım ama ne olursa olsun fikir güzel, kabul edelim.
Leyla!
Ama öyle. Mesela bir çocuk gelip koluna senin ismini dövmesini yaptırsa etkilenmez miydin?
Ben de koluma Zülfikar abinin dövmesini yaptıracağım. Çok romantik, çok.
Kızlar, siz kimin tarafındasınız?
Ama kabul et, güzel fikirdi.
Tamam ama sonuçta Ozan beni seviyor.
Ya sen onu sevdiğinden şüpheliyse?
Ama benim onu sevdiğimi biliyor.
Selam kızlar.
Selena! Hoş geldin Selena, yardımına ihtiyacım var.
Aa, ne oldu?
Kıvılcım, koluna Ozan dövmesi yaptırmış.
Ne güzel. Ay, çok romantik.
Selena!
Selin'cim seni anlıyorum tabii ki. Ama ben bir şey yapamam. Çünkü sana hiçbir kötülük yapmamış.
Ama bizim paramızla yaptırdı dövmeyi.
O zaman durum değişebilir. Çok geç olmadan Kıvılcım Hanım'a dur diyelim. Hadi beni takip edin.
Süpersin Selena.
Evet, neymiş bu göstereceğim müthiş şey?
Hazır mısın?
Hazırım.
Yalnız göstereceğim şey bütün hayatını değiştirebilir.
Tamam, çok merak ettim. Göster hadi.
Tamam, kapat gözlerini. 3'e kadar sayacağım, ondan sonra açacaksın. 1.
Selena bir şeyler yap.
2.
Lütfen.
Tamam tamam.
3.
Aa, Kıvılcım.
Nasıl, beğendin mi?
Evet, gerçekten çok güzel olmuş. Duygularıma tercüman olmuşsun vallahi. <laughs> Koluna Selin'le benim adımın dövmesini yaptırman gerçekten büyük incelik.
Biliyordum.
<laughs>
Değil mi? Ne? Ne diyorsun sen ya? Ne Selin'i? Ne bizi? Ah, bu olamaz. Ah, bu imkansız. Bunu hemen çıkarmam lazım.
Bay bay. Çak bakalım.